Merhaba, bu videoda seninle sayı problemi üzerinde çalışacağız. Sayı problemi üzerinde çalışmaya başlamadan önce birlikte bir plan yapalım. Şimdi önce kağıt ve kalemini hazırla. Kağıt ve kalemini hazırladıktan sonra videodaki örnek soruyu dinle ve videoyu durdur. Soruda anlatılanları zihninde canlandır, sana ne sorulduğunu anladığından emin ol. Sorunun çözümü için bir plan yap. Soruyu çözmeye çalış. Bir sonuca ulaşmış olabilirsin. Sonuca ulaşamamış da olabilirsin. Sorun değil. Çünkü birazdan sonuca nasıl ulaşacağını öğreneceksin. Sorunun çözümünü izle. Benzer mantıkla sorulmuş olan diğer soruyu cevapla ve bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yaz. Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Örnek sorumuzu birlikte okuyalım. Hangi sayının 4 katının 7 fazlası 99'dur? İlginç bir soru. Hangi sayının 4 katının 7 fazlası 99'dur demiş. Şimdi demek ki burada iki tane işlem yapılmış ve bu yapılan iki işlemin ardından sonuç 99 bulunmuş. Hangi işlemler yapılmış? Hemen şurada birlikte inceleyelim. Birinci işlem, ikinci işlem. Hangi sayının dediğine göre başta bir sayı varmış ve bu sayı 4 ile çarpılmış. Çünkü biz katı kavramını gördüğümüz zaman o sayıyı çarpacağımızı anlıyoruz. Aradığımız sayı burada, gizemli kutucuğun içerisinde. Önce bu sayı 4 ile çarpılmış ve ortaya bir sayı çıkmış. Daha sonra bu ortaya çıkan sayı 7 ile toplanmış. Çünkü 7 fazlası diyor ve sonuç 99 bulunmuş. Şimdi bizim burada hedefimiz ne? İlk baştaki sayıyı bulmak. Bu tip sorularda şöyle bir çözüm tekniği kullanıyoruz çocuklar. En sondan başa doğru giderek ilk sayıya ulaşıyoruz. Şimdi önce şu işlemi inceleyelim. Bir sayıyla 7 toplanmış ve 99 olmuş. Aslına bakarsanız bu bizim bildiğimiz bir teknik. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulurken biz ne yapıyoruz? Toplamdan verilen bir toplananı çıkartıyoruz. 99'dan 7'yi çıkarttım. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. 9'u aşağıya indim. Yani ikinci işlemde 7 ile toplanan sayı kaçmış? 92. Şimdi gizemin ilk parçasını çözdük. 92 aynı şekilde ilk baştaki sayı 4 ile çarpıldığında ortaya çıkan sonuç.
Şimdi çocuklar inceleyelim. Birinci işlemde de bir çarpma işlemi var. Bir sayı 4 ile çarpılmış ve 92 bulunmuş. Yani bir sayının 4 katı 92'ymiş. Yani 4 tane birbiriyle eşit büyüklükte olan parçanın toplamı 92'ymiş. O zaman ben bu parçalardan bir tanesini bulmak için ne yapmalıyım? 92'yi 4 eşit parçaya bölmeliyim. 9'un içinde 4 var mı? Evet var. 2 kere 4, 8. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Hemen asansörle 2'yi aşağıya indirdim. Yeni sayım 12 oldu. 12'nin içinde 4 var mı? Evet var. 3 kez. 3 kere 4, 12. O zaman çocuklar hangi sayının 4 katının 7 fazlası 99'dur? Cevap 23. Şimdi sıra sende. Hangi sayının 6 katının 2 fazlası 308'dir? Soruyu bulabileceğin konusunda sana güveniyoruz. Bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yazabilirsin.